Merhaba, bu videoda sizlere uzun yolculuklar sırasında bacağınızda derin toplar damarda pıhtı oluşma riski ve bundan nasıl korunabileceğinizle ilgili bilgiler aktarmak istiyorum. Derin ven trombozu, yani özellikle bacaklarda derin toplar damarlarda pıhtı oluşması, kanın bacaklardan kalbe geri dönüşünü engelleyen ve önemli bir sağlık sorunudur. Bu pıhtı oluştuğunda pıhtı kan yoluyla akciğerinize gelebilir ve pulmoner emboli dediğimiz ölümcül bir duruma neden olabilir. Uzun uçak yolculukları sırasında özellikle dar aralıklı koltuklarda oturan ekonomi sınıfı yolcularında derin ven trombozu görülebilmektedir. Bu yüzden de bu duruma ekonomi sınıfı sendromu adı verilmektedir. Bunun yanında uçaklarda business sınıfında uçan yolcularda da uzun süre hareketsiz kalmaya ya da aşırı alkol tüketimine bağlı olarak yine bacakta derin ven trombozu görülebilmektedir. Derin ven trombozu hem uzun uçuşlar sırasında hem de uzun otobüs yolculukları ya da otomobil yolculukları sırasında mola verilmediği durumlarda da görülebilmektedir. Uçak yolculukları eğer 4 saatten uzun sürerse derin ven trombozu riski artmakta. Kıtalar arası ve 6 saatten uzun uçuşlarda ise derin ven trombozu riski oldukça artmaktadır. Uçak yolculuğu sırasında derin ven trombozu riskini arttıran asıl faktör kişilerin uzun süre hareketsiz kalmasıdır. Normal yaşantımızda biz yürüdüğümüzde ayak ve baldır kasları kasılıp gevşeyerek içlerindeki toplar damarları sıkıştırıp gevşetirler ve kanın bacaklardan kalbe doğru geri dönüşünü pompalayarak kolaylaştırırlar. Uçak yolculukları ya da uzun otobüs ya da otomobil yolculukları sırasında ise hareketsiz saatlerce oturduğunuz için kan özellikle baldırda yerçekimi etkisiyle göllenir ve pıhtılaşmaya gayet yatkın bir durum oluşur. Uçak yolculukları sırasında ayrıca kabin basıncı, düşük oksijen basıncı, uçuş sırasında yeterince su tüketmemek, bol miktarda alkol almak gibi durumlarda yine pıhtı riski artmaktadır. Uçak yolculukları sırasında pıhtı oluşmasını arttıran kişisel risk faktörleri ise daha önce toplar damarda pıhtı geçirmiş olmak, hamilelik, obezite, sigara kullanımı sayılabilir. Bunun yanında uzun yolculuklar sırasında pıhtı oluşmasını engelleyecek bazı önlemler de alabilirsiniz. Bu önlemler arasında uzun yolculuklar sırasında diz altı seviyede varis çorabı kullanın. Varis çorabı bacağınıza dışarıdan baskı yaparak kanın bacaklardan kalbe doğru geri dönüşünü kolaylaştıracak ve pıhtı riskini azaltacaktır.
Dar kıyafetler yerine bol kıyafetler giyin. Bacaklarınızın hareketsiz kalmasına neden olacak koltuğun ön tarafına, bacaklarınızın alt tarafına bir takım eşyalar ya da bavullar koymayın ki bacaklarınızı hareket ettirebilirsiniz. Özellikle 1-1,5 saatte bir uçaktaysanız koridorda birkaç adım atın. Eğer otomobil yolculuğu yapıyorsanız 1,5-2 saatte bir mola verin ve birkaç dakika yürüyün. Bunun yanında uçak yolculukları sırasında yeterince su tükettiğinizden emin olun ve uçuşlar sırasında fazla miktarda alkol tüketmeyin. Eğer uçak yolculuğu ya da uzun otobüs ya da otomobil yolculuğu sonrasında derin ven trombozunu düşündürecek, genellikle tek bacakta, nadiren iki bacakta şiddetli ağrı, belirgin şişlik, o bölgede kızarıklık ve ısı artışı varsa ya da akciğere pıhtı atması yani pulmoner emboli düşündürecek şekilde nefes darlığı, geçmeyen öksürük, sırta vuran göğüs ağrısı gibi bir durum söz konusuysa en yakın sağlık kuruluşuna başvurun ve hem bacakta derin toplar damarda pıhtı yani derin ven trombozu açısından hem de bu pıhtının akciğere atması yani pulmoner emboli açısından size gereken değerlendirmeler yapılsın. Sonuç olarak uzun uçak yolculukları ya da karayoluyla yapılan ve mola verilmeden gerçekleştirilen otobüs ya da otomobil ile yolculuklar sırasında bacağınızda en sıklıkla hareketsizliğe bağlı olarak derin ven trombozu yani derin toplar damarda pıhtı oluşabilir. Bu pıhtı hem bacağınızda ağrı, şişliğe yol açabilir hem de bulunduğu yerden kan yoluyla akciğer damarlarına taşınarak akciğerde emboliye yani pulmoner emboliye yol açabilir. Bu durumdan biraz önce bahsettiğim önerilere dikkat ederek kaçınabilirsiniz. Daha önceden toplar damar pıhtısı geçirmiş olan kişilerde uçuş öncesinde pıhtı önleyici iğne ya da ilaç verilmesi gerekebilir. Biraz önce bahsettiğimiz önerilere dikkat ettiğinizde hem derin ven trombozu hem de pulmoner emboliden mümkün olduğunca korunabilirsiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğendim tuşuna tıklamayı ve eğer hala değilseniz kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize sağlıklı yolculuklar dilerim.